Evet arkadaşlar, bu perdeyi bir an önce yırtmamız lazım. Çünkü gerçekleri örtmeye çalışan, ilk başta karşımıza gelen...
Genel Sağlık İş Sendikası Edirne Şube Başkanı Özcan Arslan, sağlık emekçilerinin çözüm bekleyen bir dizi sorunu olmasına karşın sarı sendikaların baskılarıyla iktidarın sendikal örgütlenmenin önüne baraj getirdiğini belirtti. Arslan, açıklamanın yapıldığı alana getirilen perdeyi gerçekleri örttüğü gerekçesiyle yırtarak tepkisini dile getirdi.
De masada bizi nasıl temsil edeceksin? Ya bizim sorunumuz farklı diyoruz. Adamlar bize gelin 1000 lira verelim. Niye? Ya biz masada sizi iyi satıyoruz. Ya böyle bir şey var mı ya? Evet arkadaşlar, bu perdeyi bir an önce yırtmamız lazım. Çünkü gerçekleri örtmeye çalışan, ilk başta karşımıza gelen... Baraj bizi susturamaz. Bizler sağlıkta şiddetin gölgesinde, kötü çalışma koşullarında, açlık sınırında maaşlara nitelikli sağlık hizmeti sunmak için mücadele vermekteyiz. Bizler pandemide maskesiz, bonesiz, kişisel koruyucu ekipmansız çalışmak zorunda bıraktığınız, balkonlarda alkışlayarak hakkımız ödenmez deyip hakkımızı ödemediğiniz sağlık emekçileriyiz. Bizler koruyucu sağlık hizmeti olan aşılarımızı köy köy, hane hane tüm yurttaşlarımıza ulaştırmak için ülkemizin her köşesine hizmet götüren doktorlar, ebeler, hemşireleriz. Bizler 39 farklı meslekten nitelikli, ücretsiz, bilimsel ve erişilebilir sağlık hizmeti üretmek için emek veren sağlık profesyonelleriyiz. Bizler yoksulluk sınırının altında hak ettiğini alamayan kamuda çalışan mühendisleriz. Sözleşmeli çalışma modeline son verin. Şimdi seçim yaklaşıyor diye kadroya geçireceğiz. Evet, geçiriyorsunuz. Geçir geçirmez peşinden sözleşmeli kamu personeli alacağız diyorsunuz. Ya bunlara bir an önce son verilmeli diyoruz. Adalet ve liyakati tüm kamu kurumlarında sağlayın diyoruz. Kademeli ek gösterge, yıpranma payı, giyim yardımı gibi mali özlük haklarımızı günümüz koşullarına göre güncelleyin diyoruz. Bir de kapalı kapılar ardında yapılan ihale süreci ve protokolleri gizliliğiniz ne ki? Promosyon anlaşmasını açıklayın diyoruz. Promosyon açıklanmaları, promosyon anlaşmaları gecenin bir saati ya bakanımızdan beklerken yanda sendikadan geliyor. Ya bakan demedi mi biz yapacağız diye? E biz kimden bekleyeceğiz bunu? Bakanımızdan. Geçen bir üyem diyor ki bana, ya ben kredi kartı kullanmıyorum. Ne demek? Anlayamadım da bir anda. Ya şimdi başkanım diyor 25 bin lira promosyon anlaşması nakit, bir kalanı puan. Kredi kartına yükleniyor. Evet ama diyor ben kredi kartı kullanmıyorum.
Kazanacağız. Sağlıkçıyız, haklıyız, kazanacağız. Bizi susturamaz. Sağlıkçıyız, haklıyız, kazanacağız.